Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak, tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Feyza'nın da Kumru Yıldız ve Çağatay'ın üçgenine katılmasıyla Çağatay oldukça zorlanacak çünkü gün gelecek ve Çağatay her kadının ayrı bir sitemiyle ve öfkesiyle karşılaşacak. İşinde de Doğan'ı karşısına alarak Çağatay için zor olacak günler onu beklemektedir. Çağatay Aras'ın oğlu olduğunu öğrendiğinde çok sevinse bile Yıldız'dan vazgeçmez. Ama Feyza bir gün ona döneceğinden emin adımlarla Çağatay'a yaklaşmaktadır. Çağatay oğlunun iyileşebilmesi ve iyi olması için her şeyi yapar. Ama onunla zaman geçiremediği anlar için Feyza'yı sorumlu tutar. Ve bu noktada ise ikilinin arası açılır çünkü iklimiz birbirlerini suçlayacak ve yine uzaklaşacaklardır. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.